Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey dualara icabet eden, bize şah damarımızdan daha yakın olan, esirgiyen ve bağışlayan, lütfeden Allah'ım! Ey yerleri ve gökleri yaratan, gizli ve açık her şeyi hakkıyla bilen, mülkün ve saltanatın ve bütün varlıkların sahibi, gözden uzak, gönle yakın, her şeye kadir olan Yüce Allah'ım! Ya Rabbel Alemin, bugünümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Allah'ım, bugün içinde başımıza gelebilecek olan her türlü felaketlerden, belalardan, musibetlerden sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle. Allah'ım, bugünü rızan doğrultusunda geçirmeyi bize nasip eyle. İbadetlerimizi riyadan uzak, ihlaslı bir şekilde yapmayı bize kolaylaştır. Ey hesap gününün sahibi, rahmeti gazabından çok olan, insan ve cinleri ancak ibadet etsin diye yaratan, ilk emri oku olan alemlerin Rabbi Allah'ım! Ey yalnızların en yakını, tek başına kalanların dostu, çaresizlerin yardımcısı, fakirlerin sonsuz serveti, zayıfların kuvveti, gariplerin şikayet merciği olan Yüce Rabbimiz! Ey geceyi gündüze, gündüzü geceye katan, azameti ve yüceliği olan, ihsanı bol, rahmeti bol olan Rabbimiz! Bütün hamdü senalar sanadır, övgü ve şükürler sanadır, dua ve niyazlar, yalvarış ve yakarışlar, dile getirdiğimiz, getiremediğimiz her türlü eşsiz hamd ve sena ancak sana mahsustur Allah'ım. Biz ancak sana ibadet eder ve ancak senden yardım dileriz. Ancak senin için namaz kılar ve ancak sana secde ederiz. Yalnız sana yalvarır, ancak sana koşar ve sana yaklaştıracak şeyleri kazanmaya çalışırız. Böylece biz huzuruna geldik, boynumuzu büktük, ellerimizi sana açtık.
Ey Kerim ve Rahim olan Rabbimiz! Kendimizi senin uçsuz bucaksız inayetine, yardımına, affına, lütfuna, rahmetine, keremine bıraktık. Senden yardım bekliyoruz. Biliyoruz, layık değiliz, yüzümüz yok, hakkımız değil, ancak biliyor ve ikrar ediyoruz ki senden başka gidecek yolumuz yok, senden başka tutunacak ipimiz yok, senden başka sığınacak kapımız yok, senden başka kimsemiz yok. Biz seni istiyoruz. Maksudumuz sensin. Bütün istediğimiz senin bizden razı olmandır. Bize yar ve yardımcı olmandır. Ey ol emriyle bilinen ve bilinmeyen, görünen ve görünmeyen sayısız alemleri yaratan ve yok ol emriyle her şeyi bir anda yok etme gücüne sahip olan, Rahman ve Rahim olan Allah'ım! Gerçek olarak biliriz ve bildiririz ki senden başka ilah yoktur. Ey yüceler yücesi, var ve bir olan Allah'ım! Bana dua edin, duanızı kabul edeyim. Duanız olmazsa neyinize kıymet edeyim buyuruyorsun. Bizim şu acizane, halisane duamıza icabet eyle. Bizi zatına kul, Habibine ümmet olanlardan eyle. En güzel isimlerinle bize tecelli eyle ya Rabbi. Bizi hakkı bilip hakka tabi olanlardan, batılı da batıl bilip batıldan kaçanlardan eyle. Bizi rızanı kazananlardan, rahmeti Rahman'a kavuşanlardan eyle. Bizi zikrinle dolup taşanlardan, senin yolunda koşanlardan eyle. Bizi cennetine girenlerden, cehenneminden azat olanlardan eyle. Yalvarıyoruz, bizi cemalini görenlerden eyle ya Rabbi. Allah'ım, sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salatü selam, vesile, üstünlük ve yüksek dereceler ikram eyle. Onu vaat ettiğin makamı Mahmud'a nail eyle. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda gitmeyi bize nasip eyle. Onun yaşadığı gibi yaşamayı bize nasip eyle. Allah'ım, bizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık ümmet eyle. Ya Rabbel Alemin, Bu duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü sıkıntılarını sen gider Ya Rabbel Alemin. Allah'ım, duamıza amin diyen, geçim sıkıntısı çeken bütün kardeşlerimize fazl-ı kereminle ihsanlarda, ikramlarda bulun. Ya Rabbel Alemin, duamıza amin diyen hastaları olan bütün kardeşlerimize Şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, ümmet olarak bize basiret ve feraset ihsan eyle. Kardeşlik duygularımızı yeniden güçlendir, güçlendir. Ya Rabbel Alemin, ehli sünnet sancağı altında bir olmayı, bir arada olmayı bize nasip eyle. Ey Allah'ım, bütün dualarımızı ve ibadetlerimizi kabul olan dualardan ve ibadetlerden eyle. Sevdiğin ve razı olduğun her şeyin sevgisini kalbimize yerleştir. Allah'ım, sevmediğin ve razı olmadığın her şeyin nefretini kalbimize yerleştir. Ya Rabbel Alemin, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin senden istediği bütün hayırları biz de istiyoruz. Bize ihsan eyle. Peygamberimizin sana sığındığı bütün kötü şeylerden biz de sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle. Allah'ım, dualarımızı kabul eyle. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.